Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Merhaba, ben Lale, 34 yaşındayım. Size anlatacağım hikaye uzun zaman önce yaşandı ve üzerimdeki ağırlığı hafifledi. Bu yüzden şimdi daha rahat anlatabiliyorum. Belki sizinle bu hikayeyi paylaşmak, kalan bu küçük hüznü de hafifletir. Soğuk bir kış günü, yeni aldığım beyaz elbisemi giyip pencereyi kapattım. Kıvanç'ın arabayı tamir ettiğini görünce gülümsedim. Kahve makinesini kapatıp 2 fincan kahve doldurdum. Kıvanç'ı çağırdım. Dergi okurken yanağımda sıcak bir öpücük hissettim. Başımı çevirip gülümsedim. Evde bile arabayla uğraşıyorsun. Küfleniyorum burada, dedim. Evden daha iyi neresi olabilir ki? Birlikte olduğumuz sürece önemli olan sadece bu, dedi. Kahvemi alıp içmeye başladım ki telefonum çaldı. Vida arıyordu. Evlenip arkadaşlarımı ihmal ettiğim için kızgındı. Kıvanç, neden şimdi onlarla dışarı çıkmıyorsun, dedi. Ben seni dışarı çıkaracak vaktim olmuyor ama sen arkadaşlarınla git. Belki Vida ile plan yapabilirdim. Telefonu alıp Vida'yı tekrar aradım. Heyecanla kabul etti. Üniversitenin yanındaki parka ve kafeye gitmeyi planladık. Eski günleri hatırladım. Sınıftan kaçıp Taksim'e, Kadıköy'e gitmek gibi. Anılar canlandı ve yüzümde bir gülümseme belirdi. Kapı sesiyle kendime geldim ve Kıvanç'ı gördüm. 2 haftadır hiç ilişki yaşamamıştık. Odaya girince peşinden girdim ve onu rahatsız etmek istedim ama söyledikleri hevesimi kursağımda bıraktı. Lale, işe gitmem lazım. Bir arkadaşımın arabası sorun çıkarmış. Sen de yemeğini ye, kendine iyi bak, sana telefon ederim, dedi. Sessizce kıyafetlerini değiştirmesini izledim. Yanağımdan öpüp evden çıktı. Yatağa uzandım ve kısa sürede uykuya daldım. Pazartesi sabahı erken kalktım ve uzun zaman sonra arkadaşlarımı göreceğim için özenle hazırlandım. Kıvanç'ı arayıp endişelenmemesini istedim. Vida'nın sokağına gidip onu aldım. Yürürken hayatımdan ve Kıvanç'tan bahsettim. Vida, Kıvanç'ı tanımak istedi. Parkın ortasındaki çardaklara doğru yürüdük ve uzaktan İpek, Hasret ve Zahra'yı gördük. Onlarla sarılıp eski anılarımızdan bahsettik. Yanımda birinin oturduğunu fark ettim ve tanıdık bir yüz gördüm. İhsan'dı. Üniversiteden bir arkadaşım. İhsan, Vida'nın itirazına rağmen yanımızda kaldı. Kıvanç'ın durumu anlayacağını bilsem de rahat değildim. Keşke buraya gelmeseydik, başka bir yere gitseydik. Parktan sonra kafeye gittik. İhsan yanımdan ayrılmadı. Gün çok yavaş geçiyordu ve Kıvanç'ı özlemiştim. Saat 7'yi geçmişti ve Kıvanç'ın eve gelmesine bir saat kalmıştı. Aniden kalktım ve çantamı aldım. Herkes sessizleşti.
Üzgünüm çocuklar, artık kalamam. Eve erken dönmem lazım. Güzeldi. Tekrar görüşürüz, dedim. Hızla arabaya binip eve sürdüm. Eve geldiğimde rahatladım ve Kıvanç gelmeden önce hafif bir akşam yemeği hazırladım. Kıvanç tam 8:30'da geldi. Ona doğru gidip, "Bu gece yine geç kaldın. Kendine fazla yükleniyorsun. Biraz dinlenmelisin," dedim. "Neden düşüncelisin? Bugün güzel geçti mi? Arkadaşlarını gördün mü?" diye sordu. Gülümseyerek cevap verdim. Evet, çok iyiydi. Hepsi değişmiş, büyümüş ve olgunlaşmışlar. Başımı kaldırdım ve Kıvanç'ın gülümseyen yüzünü görünce dudaklarımı ıslattım. "Eminim sen hepsinden daha güzeldin," dedi Kıvanç. O gece aylar sonra ilk kez Kıvanç'la ilişkiye girdik. Bu beni biraz mutlu etti ama bir yandan da yaşananlardan dolayı suçluluk duydum. Belki de artık arkadaşlarımla dışarı çıkmamalıyım. Eğer Kıvanç öğrenirse ne olur? Onu üzmek istemiyorum. Birkaç gün sonra Vida'dan cevapsız çağrılar gördüm. Telefonu kapatıp yanıma koydum. Tam kalkacakken telefon tekrar çaldı ve Vida'nın ismi belirdi. "Merhaba," dedim. "Neredesin kız? Seni arıyorum," dedi Vida. "Buradayım, uyuyordum. Ne oldu?" dedim. "Bu hafta sonu İpek'in doğum günü partisi var. Gelmezsen numaranı sileceğim," dedi. Panikledim. Ya İhsan yine gelirse? Sadece biz olursak gelirim, dedim. "Güvende ol, sadece biz 5 kişiyiz," dedi Vida. Bu sözler beni rahatlattı. Sonuçta sadece biz olacaktık. Bir gece daha katlanırım, sonra bir daha bir yere gitmem. Hafta sonu geldi. Kıvanç'a arkadaşımın doğum günü partisine gideceğimi söylediğimde mutlu oldu ve gitmemi ısrar etti. Hafif makyaj yaptım ve pembe elbisemi giydim. Vida'nın evinin önünde yarım saat bekledim. Sonunda Vida aceleyle dışarı çıktı. Arabada ona şaka yaparak güldük. Hediye almak için alışveriş merkezine gittik. Ben bir kolye ve bilezik seti aldım. Vida ise makyaj seti aldı. İpek'in evine gittik. İçeri girdiğimizde sadece kızlar vardı. Ev oldukça büyüktü. Bu biraz güvensizlik hissettiriyordu. Ama sadece biz 5 kişi olduğumuz için mutluydum. Birlikte güldük ve eğlendik. İpek 2 şişe içkiyle geldi. "Hadi eski günlerdeki gibi sarhoş olalım," dedi. İçmek istemedim ama İpek'in sözleri beni ikna etti. İçebildiğimiz kadar içtik. Kendimi özgür hissettim. Başımı koltuğun koluna koyup uyumaya çalışırken kapı zili çaldı.
Dikkat etmedim ama İhsan ve birkaç kişinin geldiğini görünce ayağa kalktım. Sarhoştum ama durumun kötü olduğunu fark ettim. İhsan yanıma oturup elini saçlarımın arasına soktu. Elini ittim ve dokunma dedim. Bu ona komik geldi. O an elbisemin çok kısa olduğunu fark ettim ama o an bu pek umurumda değildi. Zaman geçtikçe bilincim bulanıklaştı ve uykuya daldım. Sabah uyandığımda üzerimde hiçbir şey yoktu. Benden daha kötü durumda olan diğerleri de kıyafetleri yırtılmış haldeydi. Çığlık attım ve kıyafetlerimi toplayıp kendime sarıldım. Ağlamaya başladım. Çığlığımı duyan herkes uyandı. Vida şok oldu ve benimle birlikte ağlamaya başladı. Hızla kıyafetlerimi giydim. İpek'in başını elleri arasına aldığını görünce ona doğru gidip omzundan tuttum. Pislik herif, hani kimse gelmeyecekti, hani sadece biz olacaktık. Neden izin verdin? Önceden davetli miydiler? Diye bağırdım. İpek'in yüzüne tükürdüm ve giriş kapısına yöneldim. Senden iğreniyorum dedim. Gittikten sonra çıkan kargaşaya aldırmadım. Sadece herkesin İpek'e küfürler yağdırdığını fark ettim. Nasıl eve ulaştığımı bile anlamadım. Kıvanç'ı düşündükçe içim daha da yandı ve hemen telefonumu aldım. Öncesinde evde olacağımı söylemiştim. 5 cevapsız arama vardı Kıvanç'tan ve bu durumumu daha da kötüleştirdi. Bu halde ona nasıl telefon açabilirdim ki? Ama ona haber vermemek de olmazdı. Eve gidip biraz su içtikten sonra onu aramaya karar verdim. Eve gelir gelmez hızla içeri girdim ve kapının arkasına oturup hıçkıra hıçkıra ağladım. Orada saatlerce oturmuş olmalıyım ki telefonun sesiyle ağlamam kesildi. Arayan Kıvanç'tı. Ne söyleyecektim ki? Derin bir nefes aldım ve telefonun sesini duyana kadar bekledim. Onun sesini ne kadar özlemiştim. Alo Lale, iyi misin? Neden cevap vermedin? Endişelendim. Boğazımdaki düğümü yutkunup sesimdeki kırıklığı gizlemeye çalıştım ama başaramadım. Özür dilerim. Hiçbir şey yok. Dün gece çok yorgundum. Nasıl uyuyakaldım anlamadım. Sabah da geç uyandık. Hepimiz. Üzgünüm. Seni endişelendirdim. Bir an sessizlik oldu. Bu sessizlik beni daha da gerdi. Sesimdeki kırıklığı fark etmişti. Bir şey mi oldu? Neden sesin kırık? Ağladın mı? Hızla reddettim. Hayır, hayır, neden ağlayayım? Sadece çok uyudum, o yüzden böyle. Birazdan geçer. Akşam erken gel.
Kıvanç'ın inanmamış olmasına rağmen onu oyalamaya çalıştım. Telefonu kucağıma alıp sessizce ağladım. Sonra banyoya gidip kısa bir duş aldım. Bütün vücudum morluk içindeydi. Geniş kollu, uzun bir elbise giydim ve umarım Kıvanç bu gece bana dokunmaz diye düşündüm. Dokunursa her şeyi anlayacaktı ve nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. Kendimi ev işleriyle oyalamaya çalıştım ama sürekli ağlayıp duruyordum. Kıvanç'ı düşündükçe ağlamam daha da şiddetleniyordu. Kıvanç'ın gelmesine az bir süre kala yemeği kontrol edip yüzümü yıkadım ve kızarıklıkları gizlemek için biraz pudra sürdüm. Kapının zilini duyunca hemen açtım. Zoraki bir gülümsemeyle Kıvanç'a baktım. O da bana şüpheyle bakıyordu. "Hoş geldin, yorgun musun?" Eve girdi ve bakışlarını üzerimden ayırmadan "Teşekkür ederim," dedi. Odasına doğru gitti. Elimi kalbime koyup içime çektiğim hıçkırıkları yuttum. Mutfağa gidip masayı hazırladım ve onu bekledim. İsteksizce masaya oturdu ve hala gözlerini üzerimden ayırmıyordu. Söze başladığında başımı kaldırdım. "Lale, bana bak ve ne olduğunu söyle." Stresle kollarımı aşağı çekip kollarımla oynamaya başladım. Hiçbir şey. Ne olabilir ki? Sadece yorgunum ve uykum var o kadar. Bakışlarından tatmin olmadığı belliydi. Sessizce yemeğimizi yedik ve ben bulaşıkları yıkadıktan sonra odama geçtim. Sırtı bana dönüktü. Ona dokunmamayı tercih ettim. Böylece morlukları görmezdi. Ben de sırtımı dönüp yattım. Sabah uyandığımda yanımda değildi. Telefonumu aldım ve bilinmeyen bir numaranın beni aradığını fark ettim. Şüphe ve korkuyla karışık bir şekilde aramayı açtım. Karşıdaki sesi duyduğumda donup kaldım. İhsan'dı. "Merhaba güzel hanım, nihayet cevap verdin. Kaç kere aradığımı biliyor musun?" Bir an nefesim kesildi. Kimin aradığını anladığımda ağzımdan çıkan küfürlerle onu yağmur gibi sözlerle dövdüm. Her bir kelimeme gülüyordu ve "Gülüyorsun ha?" dedim ki ben evliyim, birine bağlıyım. Bana nasıl dokunabildin? Nasıl vicdanın buna el verdi? Sen nasıl insan olamamış bir yaratıksın? Hayatımda tanıdığım en aşağılık insansın dedim. Sözlerim onu sinirlendirdi. Telefonun diğer ucundan bağırarak konuştu. "Lale, devam edersen o geceki videoyu kocana göndereceğim. Hem numarasını hem de evinin adresini biliyorum. Ağzını topla, senin iyiliğin için."
Artık hiçbir şey anlamıyordum. Benden bir video çekmişti. Hayatım tamamen mahvolmuştu. Sadece bir gece, bir doğum günü yüzünden hayatım mahvolmuştu. İntiharı bile düşündüm ama konuşmaya devam etti. Bir şartım var. Bir ay boyunca ne istersem yapacaksın. Ne dersem onu yapacaksın. Ben de videoyu sileceğim. Eğer gelmezsen videoyu kocana göndereceğim. Seçim senin. Şimdi kapıyı aç, soğuktan donuyorum. Sözlerini bitirdiğinde kapının zili çaldı ve ben tamamen çöktüm. Gözyaşlarım hızla akarken ne yapacağımı bilemedim. Telefonu kapattım ve yatağın kenarında kaldım. Eğer Kıvanç her şeyi öğrenirse beni terk ederdi. Eminim terk ederdi. Onu seviyordum ve kaybetmek istemiyordum. Bu düşüncelerle boğuşurken kapı zili tekrar çaldı. Eğer Kıvanç erken gelirse ne olurdu? İhsan burada ne yapıyordu? Tabii ki tekrar bedenimi istiyordu. Kapıyı açtım ve birden kapıyı iterek içeri girdi, kapıyı kapattı ve "Halimi görmüyor musun? Soğuktan donuyorum, neden bu kadar beklettin?" dedi. Çasa! Ağlamaklı bir sesle yalvardım. Lütfen beni bırak. Hayatımı yaşamak istiyorum. Kocamı seviyorum, hayatımı seviyorum. Ha beni mahvetme. İşini yaptın, şimdi bırak da ben de yaşayabileyim. Sözlerim onu yumuşatmak yerine daha da güldürdü ve birden ciddileşti. Benim acımak mı? Üniversitede bunları düşünmeliydin. Yaklaşmaya çalıştığımda beni itiyordun. Sana her şeyimi verdiğimde bile fark etmiyordun. Hatta teklifimi reddettin ve benimle bir ilişkiye girmeyi kabul etmedin. Senin için kalbim acıdı mı ki benim için acısın? Gözyaşlarımı sildim ve onu geriye ittirdim. Zorla aşk olmaz İhsan, seni istemedim. İsteseydim seninle bir ilişkiye girerdim. Bu daha kötü değil mi? Hiç hissetmeden bir ilişkiye girmek. Bunlar bir yana, şimdi durum farklı. Ben evliyim ve sen de artık çocuk değilsin. Anlayış göstermelisin. Lütfen git, beni bırak. Her defasında kocamdan bahsettikçe İhsan daha da sinirleniyordu. Sözlerim bitince beni duvara çarptı ve öfkeyle dudaklarımı öpmeye başladı. Ellerini hırsla vücudumda gezdiriyor ve sonunda pantolonunu aşağı indirerek beni istemediğim bir şeyi yapmaya zorladı. İşini bitirdikten sonra evden çıktı ve ben de yerde yattım, yüzümü ellerimle kapatıp ağlamaya devam ettim. Birkaç saat sonra kendimi toparlayıp tekrar duşa girdim ve üzerimdeki yaraları kapatacak geniş kıyafetler giydim. Akşam yemeği vaktiydi ve Kıvanç'ın masaya gelmesini bekliyordum.
Birden telefonum çaldı ve telaşla ekrana baktım. Tanımadığım bir numaradan bir mesaj gelmişti. Açtım ve kendi videomu gördüm. Donup kaldım. Videoyu açtım ve gözyaşlarımı çabucak silmeye çalıştım ki Kıvanç anlamasın. İhsan'dan gelen mesaj beni dehşete düşürdü. Yarın gece çocuklarla parti var, kocanı ikna et gel, saat 4'te seni almaya geliyorum. Bu duruma daha fazla katlanamazdım. Gelmeyeceğim yazarak cevapladım ve telefonu kapattım. Akşam yemeğimizi sessizce yedik. İhsan'ın videoyu göndermesinden korkuyordum. Kıvanç'ın telefonda yüksek sesle bağırdığını duyunca kalbim duracak gibi oldu. Konuşmalarından anladığım kadarıyla konu bendim. Demek ki İhsan videoyu göndermişti. Kıvanç sert adımlarla yanıma gelip yüzüme tokat attı. Açıklamaya çalıştım ama dinlemiyordu. Evi alt üst etti. Sonunda evden çıktı ve ben hareketsiz bir şekilde oturdum. Keşke Vida ile dışarı çıkmayı planlamasaydım. Kaç saat oturduğumu bilmiyorum ama Kıvanç eve döndüğünde ona koştum ve ağlayarak her şeyi anlattım. Ama dinlemedi. Bavulumu topladı ve beni anne babamın yanına gönderdi. Sabah terminale götürdü ve ne kadar konuşsam da dinlemedi. Şanlıurfa'ya vardığımda babam içeri girmeme izin vermedi. Annem ağlayarak araya girdi. Her şeyi anneme anlattım. Annem babamı ikna etti ve suçsuz olduğumu anladılar. Babam İhsan'dan şikayetçi oldu. Videonun babamın elinde olması utanç vericiydi. Kıvanç'ı özlemiştim ama haber alamıyordum. Babam Kıvanç'la konuştu ama Kıvanç boşanmak istediğini söyledi. Birkaç ay sonra İhsan hapse atıldı. Kıvanç boşanmaktan vazgeçti ama uzun süre iletişim kurmadık. 6 ay sonra eve döndüm. Kıvanç yüzüme bile bakmadan odaya girdi. Suçsuz olduğum bir şey yüzünden bu kadar acımasız davranılacağını düşünmemiştim ama onu anlıyordum. 2 yıl boyunca ilişkimiz soğuk ve mesafeli kaldı. Zamanla ilişkimiz düzeldi. Artık Kıvanç olmadan hiçbir yere gitmiyorum. Dışarı çıkmaya bile hevesim yok. Sadece evde kalıp her zamanki işlerimi yapıyorum. Başıma gelenlerden çok şey öğrendim. Her tatlı görünen şeyin iyi olmadığını biliyorum. Başta güzel görünebilir ama sonundaki acıya değmez. Sonundaki acıya değmez. Sonundaki acıya değmez.